Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olduysanız like tuşuna bastıysanız konuma geçiyorum. Bildiğiniz gibi Blackpink Selena Gomez'le bir şarkı yaptı. Şarkı inanılmaz çok sevildi ve çok dinlendi. Şarkı olalı aylar geçti ve Selena Gomez Blackpink hakkında açıklama yaptı. Detaylara girelim. Blackpink ve Selena Gomez'in ortak çalışması, Ice Cream, yaz boyunca iki sevilen pop sanatçısının füzyonu olarak ses getirdi. GQ India ile yakın zamanda yapılan bir röportajda, Selena Gomez'e BLACKPINK ile çalışmanın nasıl bir şey olduğu soruldu ve hepimize süreç hakkında bir fikir verdi. Şarkının tamamı, Covid-19 salgını sırasında üretildi ve ortak çalışma söz konusu olduğunda oldukça zorlu engellere yol açtı. Bu bir öğrenme süreciydi çünkü dil yeniydi ama bir şekilde farklı stillerimiz ve enerjileri, birbirimize mükemmel bir şekilde uyuyoruz. BLACKPINK kızları çok misafirperverdi. FaceTime üzerinden şarkı üzerinde çalışırken büyük bir patlama yaşadık. BLACKPINK ve Selena, şarkı üzerinde çalışarak iyi bir arkadaşlık geliştirdiler ve hatta birkaç ay önce Zach Sang Show'da bundan bahsetti. Arkadaşlar, bulduğum kaynakta İngilizce yazıyordu ve ben bunları Türkçe'ye çevirdim, o yüzden bazı kısımlarını bazı yerlerinde yanlışlık olmuş galiba, oraları söylemedim. Evet arkadaşlar, videomu kadardı, kanalıma abone olup like tuşuna bastıysanız görüşürüz.